Nereden geldin sen bu saatte?
Geldim bayağı.
He?
Yoruldum.
Nerede değer oğlum? Bu ne topladın geldin yine?
İhtiyaçları aldım geldim. Toplamadım baba.
He?
Sattım, ihtiyaçları aldım geldim.
İhtiyaç neydi? Bana bir anlatsana.
Kola kutusu sattım arkadan.
Ha iyi. Hazır malı sattın.
Ucuzdan gitti ya olsun. on liradan gitti ya.
Hı, ucuzdan gitti. Bu ne?
Çok ucuza gitti.
Gök kayısı ermemiş kayısıya para vermiş.
Şekerpare aldım, şekerpare. Şekerpare baba o.
İçeceğiz oğlum, ihtiyaç mıydı bu?
He, yeriz meyve. Dolaba koyuyoruz, buz gibi.
İhtiyaç.
E, ihtiyaç yenmez mi? Vitamin.
Vallahi bravo. İhtiyaçmış. Bu ne?
Sabun.
Peynir mi?
Yok, peynir değil baba, ne peyniri?
Ne bu?
Bugudigi.
Bu, bu gidik.
Bugudik. Sabun sabun kendime aldım. Yüz sabunu.
Bu gidik ne lan?
Yüz sabunu. Yüz temizleme için. Şey, cilt sabunuymuş.
Bu ne?
Terlik.
Oğlum çöpten bulup durma, ben bunu ne edeceğim, buna para verdin sen?
Bak ne güzel, bundan iki çeşit aldım. İndirimde aldım ben bunları. ellişer milyar. Bunlar ellişer milyar.
E, giymem bunları ben, masabım bozma. elli milyondan yüz. yüz elli de buysa yüz elli, al şunu. Al şunu da ben bunlar ihtiyaçlarını temel ihtiyaçları bunlar çabuk.
Niye?